Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah her şey yolundadır. Burada ufaktan ufaktan artık kış yüzünü göstermeye başladı. Dün yine ufaktan bir kar atıştırması vardı. Ee, hava bayağı bir soğudu bir anda. Yani yapacak bir şey de yok. Ama ee, artık iyice ee, kış gelmeye başladı. Yollarda bile artık ufaktan ufaktan e, don oluşmaya başladı. E, artık daha dikkatli bir şekilde gidip geleceğiz işimize gücümüze. E, şunları da şöyle kapatalım ki ses gelmesin sizlere. Evet. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar, e, birkaç arkadaşımız şeyi soruyor. Bu yeni geliş yoluyla alakalı birçok bilgi verir misin? Kanada'ya işte sen nasıl gittin? Ee, ya yeni gelinen yollar nasıl gibisinden, gitme yolları var mı tarzında birçok soru sordunuz son videomuzdan sonra. Ben size şöyle söyleyeyim. Ee, artık yeni gelme yolları ufak ufak gelen aileler var. Konuştuk. Ama ee, bu süreç nereye kadar böyle devam eder? Nereye kadar önlem alınmaz bilmiyorum. Ya belli bir yerden sonra bu süreçte de önlem alınır. Bu süreçte kapatılacak. Ee, yeni gelen arkadaşlarım için e, iki bin yirmi altıya kadar ehliyetlerini çıkarmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü iki bin yirmi altıda ehliyet konusu cidden çok büyük sıkıntı yaşanacak. Ee, ondan sonra bu süreçte ül-, diğer ülkelerden gelen arkadaşlara da şunu söylüyorum. Ee, arkadaşlar artık Kanada hükümeti şunu istiyor. İltica edecek kişilerin belgelerini istiyor. Bilginiz olsun. Bir belgeniz var mı? Belgeniz varsa o belge üzerinden sizinle irtibata geçiyorlar. Yani tutup da, e, ya ben etnik kökenden dolayı dediğiniz bir söyleme ya da bir, e, dini kökenden dolayı söylediğiniz bir söyleme inanmıyorlar. Artık bu, e, söylem konuları bitti, inanma konuları bitti. Direkt artık belgeli bir şekilde sizden, e, istiyorlar. Bilginiz olsun. Onun dışında öğrenci olarak gelecek arkadaşlarımızın da, e, şansları ufaktan azalıyor. Onlara da en büyük tavsiyem şudur. Eğer Kanada'yı tercih etmek istiyorsanız Kanada'nın iş açıklarını kontrol ederek Kanada'da hangi iş alanlarında, e, iş açığı varsa o alanlar üzerine gelmenizi tavsiye ederim. O alanlar üzerine geldiğiniz zaman o alanlarda size mutlaka iş, e, okul bittiği zaman sizlere mutlaka bir, e, davet mektubu geliyor. Bilginiz olsun. Öğrenci kardeşlerime de bunu ileteyim. Davet mektubu geldiği zaman, e, Burada kalma e, istiyor musunuz diye hemen doldurduğunuz zaman siz ve e, aileniz e, kalabiliyor. Bilginiz olsun. Yani P R başvurusu gibi bir şey oluyor. Ondan dolayı e, buraya gelecek öğrenci kardeşlerime de bunu tavsiye ederim. Gelmeden önce burayı güzelce bir araştırarak buradaki Kanada'nın açık iş potansiyeli hangi alanlardaysa o alanlara yönelmesini tavsiye ederim. O alanlarda e, daha çok iş ve